Evet değerli meslektaşlarım, İnşallah güzel neticelenmesi de gerekiyor. Yine umuyorum Mediapro böyle bir sorumluluk üstlendi ve inşallah bundan sonra da işbirliğimiz devam eder. Fenerbahçe maçının 4K olarak ilk defa veriliyor olması, tabii bu Türkiye'de ilk ama Avrupa'da orada da ilk olduğu söyleniyor. Yani bu şekliyle ilk olduğu söyleniyor. Bu önemli bir şey. Yani ilki yaptık, büyük bir ihtimalle yarın birkaç tane olacak ama ilki yapmış olmanın onuru gerçekten önemli. Özellikle iletişim çağı denilen bu dönemde iletişim teknolojisinde öne geçiyor olmak, ön alıyor olmak bizim gibi, yani TRT gibi yerleşik kurumlar için aslında çok zor. Hani bir bakıma TRT için çok kolaymış gibi görülebilir ama böyle yerleşik kurumlarda, bütün sistemlerini oluşturmuş kurumlarda bir sistemden diğerine geçebilmek gerçekten çok zor. Hani yeni kurulan yayın kurumları veya yeni kurulan herhangi bir radyo ya da televizyon istasyonu bu konuda çok şanslı olabilir. En son teknolojiyi hemen getirip uygulayabilir. Ama TRT'de ya da TRT'ye benzer kurumlarda bunları yapabilmek hakikaten kolay iş değil. Yani şöyle, tamam şunu değiştirip yerine şunu koyalım veya yeni bir yol açalım diyebilmek gerçekten kolay iş değil. Bu çok zor gerçekleşiyor çünkü kurulmuş bir sistem var. Ya o sistem üzerinden bir şey yapmaya çalışacaksınız ki çoğu zaman yeni teknoloji buna uyumlu olmuyor, ya da onu tamamen değiştirip yerine başka bir şey koyacaksınız. Tamamen değiştirmek bu kadar sistemleşmiş bir şey için son derece zor ama bunun için cesur arkadaşlar gerekiyor.
Şubat ayında TRT 4K olarak yayına başladı TRT. Ve şimdi de maçlarımızı 4K üzerinden yayınlıyoruz. Ben TRT'nin bilgi birikimiyle, teknolojisiyle bu içerikleri hazırlayacağından eminim.
Bildiğiniz gibi artık UHD çağındayız. Yeni SUHD TV ile tüketicilerimize en iyi görüntü kalitesini sunuyoruz.
Dünya çapında bir teknoloji devi olarak öncü ve ilk olmak bizim en temel ilkemiz. Futbolla kurduğu derin bağları çok iyi biliyoruz.
Dünya çapında yaklaşık 11 milyar dolar araştırma geliştirmeye harcayan bir şirketiz Samsung olarak. Bunun içinde ayırmış olduğumuz bir miktardır. Burada rakamı telaffuz etmem hiçbir şekilde doğru olmaz. Şunu söylemek istiyorum. Tüketici, özellikle Türkiye'deki tüm televizyon izleyicilerinin en iyi görüntüyü elde etmesi için gerçekten herhangi bir maliyet gözetmeksizin özellikle stratejik ortaklarımızla beraber her konuda hareket etmek istiyoruz.
Dünyada zaten normal bir maçın, yani HD kalitesindeki bir maçın yayın bedeli ortalama 30 ila 60 bin euro civarındadır. Türkiye'de 30 ila 50 bin TL arasındadır. Bu boyutuyla bakarsanız herhalde bir şey bulabilirsiniz.
Cevap almışsınız. Çok teşekkür ederim.
Yani dünyada 4K yayının da maliyeti 100-110 bin euro civarındadır ama kesinlikle Türkiye'de bir promosyon ve yeniliğin bir işbirliği olduğu için böyle bir rakam söz konusu değil.